Güneş hala ufkun altında, gökyüzü buz mavisi. Saat sabah 6. Kuzey Kutbunda bir araştırma istasyonunda yalnız bir adam uyanıyor. Dışarısı -50 derece. Sıcaklık değil, sessizlik yakıyor insanı burada. Kalın giysilerini kat kat giyiyor, yüzünü tamamen kapatıyor. Kapıyı açtığında gözlüğü buğulanıyor, nefesi anında buza dönüşüyor. Ayaklarının altında kar çatırdıyor. Ama o sadece yürüyor. Kilometrelerce beyazlığın ortasında. Bugün buzun altındaki yaşamı inceleyecek. Göl yüzeyini kırıyor, örnekler alıyor. Her hareketi yavaş, dikkatli. Çünkü burada bir hata hayatta kalma şansını sıfırlar. Saat ilerledikçe rüzgar şiddetleniyor. Gökyüzü koyulaşıyor. Ama o hala ölçüm yapıyor, veri topluyor, ses kaydı alıyor. Ve akşam ufukta kuzey ışıkları beliriyor. Dünyanın en ıssız yerinde gökyüzü birden alev alev yanıyor. O gece uyumadan önce defterine tek cümle yazıyor. Bu sessizlik bile konuşuyor burada.